Herkese merhaba. iki bin on beş Passat bir altı T D I D S G aracın şanzıman optimizasyon yazılım öncesi test sürüşünü yapıyorum. İkinci vitese kalkar kalkmaz atma sorunu var ve düşüşlerde de durduğu anda birinci vitese düşme probleminden ötürü, e, kavramayı ömrünü kısaltıyor. Gördüğünüz gibi hemen ikiye attı. Durarak düşüşünü de göstereceğim. Durduğumuz anda birinci vitese düşüyor. Tekrardan herkese merhaba. D S G optimizasyon yazılımını Passat bir altı T D I D S G aracı uyguladık. Şu an testini yapıyorum. Gördüğünüz gibi on on bir kilometre hızda ikinci vitese atıyor. Önceden üç dört kilometre hızda atıyordu. Şimdi durarak düşüşünü de göstereceğim. sekiz kilometre hızda birinci vitese düşüyor. Olması gerektiği gibi. Tekrardan kalkıyorum. Gördüğünüz gibi dokuz on kilometre hızda daha yüksek devirlerde, e, vites değiştiriyor. Tekrar duruyorum. yedi sekiz kilometre hızda da tekrar birinci vitese düşüyor. Müşterimize hayırlı olsun.